Somewhere outside Berlin, Wolf and his Russians were getting ready to wipe out London.
Lan adamdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil Çağrı'yla beraber olan Sniper Elite maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
But I still had no idea where the launch site was. I had the location of Wolf's
Ben de Çağrı hani bilenler.
Yani o da Çağrı, evet.
office.
Lan dur sana Halil.
Ne oluyor lan?
Ne yaptın lan? Arkadaşım doluyorum doluyorum. Ayı! Hayvan!
Silah ayarlamamıştım da çıkış attım, ne yapayım?
Camış! Öküz ya.
Somewhere outside Berlin, Wolf and his Russians were getting ready to wipe out London.
O Halil, ben de Çağrı. Sniper Elite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
But I still had no idea where the launch site was.
Berlin dışında bir yerlerde Wolf'un ve onun Ruslar Londra'yı haritadan silmek için hazırlanıyordu.
I had the location of Wolf's office in the heart of the city.
Bence güzel başlattım lan.
And if I couldn't find
<laughs>
Bir saniye.
what I needed there, I had to move quickly.
Verin lan arkamdan. Berlin dışında bir yerlerde Wolf'un ve onun Rusları Londra'yı haritadan silmek için hazırlanıyordu.
Çekime. Bence güzel giriş yaptım. O Halil, ben Çağrı.
Evet.
Sniper Elite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne istiyorsun lan da?
<laughs> Ama hala fırlatma tesisinin nerede olduğunu hakkında bir fikrim yoktu. Wolf'un ofisinin yerini biliyordum. Şehrin kalbinde. Eğer orada ihtiyacım olanı bulamazsam
Motherfucker. <laughs>
<laughs> yanda bulunan hükümet bakanlık binasına bazı cevaplar sağlayabilir.
Eşeğinkini yandan gör.
Her neyse baba.
Eşeğinkini diyorum, yandan gör, yandan.
İşte Berlin savaşı artık doruk seviyesinde. Herkes içine girmiş Berlin. Berlin artık düşüyor.
Yandan görmen lazım.
Her sokakta yakın mesafe savaşı, her çatıda keskin nişancılar, her köprü meydanda tanklar. Almanlar Rusların eline geçmesin diye tüm dokümanlarını yakıyorlardı. Hızlı hareket etmeliydim. Yani biz bütün Almanların verilerini, teknolojilerini, her şeyini ele geçirmeye çalışıyoruz. Zaten mevzu baştan beri buydu. Londra'yı haritadan silmek için kimyasal füzeler yapıyor Almanya, son bir çırpınış. Diyor ben yok oluyorum siz de yok olun hesabı. Biz de o fırlatmayı engellemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Wolf'ü de öldüreceğiz. Tabii bu sonra ertelendi. Önce fırlatma işi.
Ben direkt oyunun yapımcısını öldürmek istiyorum. Şimdi baba kimi vuracağız?
Baba karşıyı gösteriyor.
Halil. Halil öyle bir bakışım vardı ki. Hani Terminator'da adam doğuyor ya böyle yere bakarak.
Bu silah nasıl bir tutuş lan baba?
O evet, Michael Jackson yürüyüşü.
<laughs> Geri geri. <laughs> Ateşin içinden geçti oğlum.
Oğlum ben yanmıyorum. Bana bir şey olmuyor. Karşıda
Hop dur dur dur, sniper gördüm. Abi şehre bomba da düşmüyor ki.
MG3 var, tamam mı? MG3'e adam bekliyorum.
Abi koşan adamlar görüyorum.
Bir ton.
<laughs> Hop kütenzi.
Ben niye göremiyorum lan?
Sağ tarafa bak.
Çünkü koşuyorlar. Orada Halil.
He.
Yavrum seni için.
Oo helal. Abi adam gene gitti tank buldu patlattı ya lan. Helal. Kanka şimdi şöyle bir durum var.
Halil tank arıyordu geçen.
Ben yine silah ayarlamadım.
<laughs> Al işte.
Ne patladı lan orada? Abi yıktım ben. Yıktın anasını. Ben niye oynuyorum?
Beyler oyun sonu size sürpriz bir açıklama yapacağım.
Küt. Hop küt. Abi sağda Alman öldürdük, solda Rus öldürüyoruz. Ne kadar zevkli bir şey lan.
Tabi lan bütün ülkeyi katlediyoruz işte. İki ülkeyi de aradan çıkartıyoruz.
Aa!
Daha ne istiyor?
Kurşun yemiş ya.
Sağdaki elemanları vursan canımı yiyordu.
Sonra Rusya ile Amerika niye düşman? T2 Dünya Savaşı'na kapışmış sanırsın. Adamların suçu ne? Adamlar gelmiş düşmanı yenmeye çalışıyor. Biz adamların askerlerini vuruyoruz.
Şerefsizlik yapıyoruz yani.
Aynen öyle.
Çaktırmayın, oyun karakterine dedim, hani kendi üstüme alınmıyorum.
Of abi nasıl çakıyorum, nasıl çakıyorum. Lan!
Bu
Şşş, MG3 kurmuşlar lan. Tarıyor Almancıklar sağdan. Baba baba Şakir'e bak. İndirdim MG3 yuvasını. Bir tane daha olabilir.
abi lavuğun birine bir koydum. Aynen Deutsch. Al sana Deutsch. Aa mermi bitti.
Yapma lan. Şakir. Öldüremedim abi ya.
Yok artık, vuracağım adam bug'a girdi az önce.
Baba baba biri bana... Abi.
Bu ne lan, sağda Alman öldürüyor, solda Rus öldürüyor.
Şşş, bak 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 bak. Rus'un birini vuracaktım. Sağda Alman vurdu onu.
Çaktırma abi, çok kötü bir şey lan bu. Sağda şey öldürüyorum Alman, solda Rus. Elimde Rus silahı var, sırtımda Alman silahı var.
Benzi. <laughs>
Halil.
O da zevkli bir şey.
İşte Amerikan olmak.
Bunlar hep Amerikan'ın oyunları. Allah arkada biri sıktı lan. Arkaya tank mı getirdi bu öküz? Ne oluyor lan?
Halil arkadaki elemanı vurman lazım, öleceğim.
Hop. Şuraya bir tane el bombası sallayayım baba ben. Yanlış mı gitti? Biraz daha uzağa uzağa.
Çatıda sniper var.
Tam isabet bak şimdi. Wow.
Çatıda sniper var. Aa ölüyor.
<laughs> İyi misin kardeşim?
Ölüyor.
Durumu kavramaya çalışıyorum şu an. Hala mermi yiyorum yalnız.
Ölüyor.
Hadi ölümüne kaldıralım. Hop. İki sniper arasında.
Motherfucker.
Şu sağda bir sniper var galiba. Ruslar bir sniper getirdi sağa.
Amerikan niye vurmuyordu bizi?
Şu sniper artık çok oldu be. Nerede lan o? Aha.
Helal. 202 metreden indirdim abi.
Ben de şu yayaları indiriyorum.
Geçeceğim mi sağ tarafa gözüm? Geçmeyeceğim.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim, indirmiş bile Çağrı. Yalnız sağda hala birileri var. Al işte.
Ya boş ver onu.
Al işte.
Kim vuruyor ya?
Şu Akir'i indireceğim ben. Ölmedi mi lan sen? He? Adam durdu bir an. Hayat film şeridi gibi önünden geçti. Bir tane daha koydum kafasına, öldü.
Evet. Aradığım adam o.
Topla baba topla.
Biri MG3'e geçiyor hani. Hayırdır sen?
Geçirtme kanki. Hallet onları. Çağrı indiriyor geçen yine.
Ya geçen yine gidiyorum. Yandan elamet fışkırdı, öldürdüm. Önden fışkırdı, öldürdüm.
Kanka bak kafana ne atacağım, bana bak.
Taş mı lan o? İşte eylemci.
<laughs> İşte eylemci. Bir de bak bak bak.
Ya kafama taş.
Bak bak nasıl sallıyorum bak.
Kafama.
Yandan hop ister. Adam Mega 3'te tarıyor ya. Allah, arkam adam dolu, indir lan onları. Aa, mermi yedim. Abi hala yiyor. <laughs> Dur. Onlar benim kardeşim. Hayatım onların önüne siper ettim. <laughs> Akşam.
Ama ölmüyor.
Ben bir terminatörüm dostum.
Hayır yani Terminator'dan da kan çıkıyor yani, biliyor muydun?
<laughs>
Öğretmediler öğreteyim.
Çok gelişmiş mesele.
Arada. Be. Mermi yemeyen cins.
Çok gelişmiş model değiliz bak. Çok gelişmiş meseleyiz. <laughs> Devam et. Aa, patlama sesi var kanka. Patlama sesiyle adam indirebiliriz.
Hemen oyundan çıkmalıyız.
<laughs> Dur.
<laughs>
Patlama sesiyle adam indirebiliriz, gel.
Hangi patlama? Lan bu bunları koyduğumun oyununda.
Şşş, dur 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 dur.
Ne oluyor lan burada? Allah.
Kanka yapma. Yürü git patlamasıyla. Şu komutanı indireceğim şimdi. Hop, o da gitti baba. Başka var mı? Yok, bura temiz.
Bak sağda.
Ha var. Onu da indirelim. Aa bak gördü, cesetleri gördü. İyi miyiz?
Bence fark edilmedik.
Bağırdı ama.
O zaman gideceğiz. Allahu Ekber.
Fark edilmedik, edilmedik.
Ama ben Allahu Ekber dedim.
Edilmişiz. Bence koşmasaydın edilmemiştik ama. Allah! Abi hemen 50 tane adam geldi ya.
Oha solda sniper. Allah.
Sağda MG3 indirdim. Şu abiyi de indirdim. Güzel.
Arkamdaki sniper'ı.
Kanka o sende olacak artık.
Abi onu
Çağrı bu alanı hatırladı mı lan multide?
hatırlamaz mıyım? Çok kapıştık seninle.
He.
Kapışmamızı bırak da sağda bir sniper'cı eleman var ve hala tespit edemedim.
Hop. Nerede o Şakir ya? Abi içimden geçti. Sen misin lan artistik yapan?
Allah diyorum. Allah.
Allah diyen çağır.
Allah.
Allah kardeşim. Beraber yığıldık. <laughs> Kanka kötü tufaya geldik.
Bak geçene yerlerde sürünüyorum.
<laughs> Kötü tufaya geldik. Yine şey sesini kullanmamız lazım. Hiç fire vermememiz lazım. Çünkü çok adam var.
Hayır, ben böyle geleceğim.
Ortaya düştüğümüz zaman
Ben böyle geleceğim.
Kenzi gidiyoruz gümbürtüye.
Ben böyle geliyor.
Dur. Ha dur lan, taşla adam çekeyim mi buraya Çağrı? Ne olur?
Bir saniye.
Boğazlayabilir miyiz?
<laughs>
Neredesin lan sen? Aha Şakir geliyor. Dur dur, ayak sesi verme. İndirme indirme. Sol tarafa geç. Sol tarafındaki yere geç. Yapış oraya. Yapış yapış yapış. Bak şimdi bak. Şakir'i nasıl getireceğim buraya bak. Sol tarafındaki yere geçsene kanka. Arkandaki yani. Şu arkandaki kutulara yapış tersten. Heh. Şimdi bak. Şakir'i çekeceğim buraya.
Bence Allah.
Aha.
Komutanı sen al.
Arkada bir tane daha adam var. Hayır hayır hayır. Hiç kimseyi vurma. Hiç kimseyi vurma. Hiç kimseyi vurma.
Yaprağını <laughs> nasıl öldüreceğiz?
Öldürmeyeceğiz. Vazgeçtim. Olmadı bu plan.
Vur.
<laughs> Yakalandık.
Komutan elveda de.
Hayvan gibi işi yaptık gene ya. Niye görüyorsun ki ayı? Abi buradan indireceğiz ne varsa.
MG3 sıkıyor lan.
Sıksın baba. Ne varsa indireceğiz buradan. Vallahi iyi sıkıyor. Of kelleye baba bak. Püf, öldü.
Oğlum sniper'cı arıyorum. Sniper'cı yok.
Gördüğünü indir. Aha gördüm sniper'ı. Sniper paket. Soldaki sniper paket. O da bizi arıyordu. Şimdi baba ben sızmaya devam edeyim.
Allah kafama kafama vuruyorlar.
Şu baga girmiş abi alalım pistten. Dostum kulağına mermi çaktım. Beynine girmedi mi?
Allah. Allah.
İyi misin? Sen hala MG geçiyorsun.
Elemanı tespit edemedim ki. Abi kafama sıkıyor.
Tamam MG3 öldü. Ortaya girmeyeceğim. Hayır hayır bu sefer yok öyle tuzağa girmem. Önce sniper almamız lazım.
Allah.
Baba bu.
Kanka sağdan sızma var. Sağa dikkat et.
Ya bunu bırak da bir şey diyeceğim. Şu makinalı tüfek var ya, taramalı iki tuşundaki.
Öldürdüm onu ya.
Yok yok, iki tuşundaki taramalı var ya tüfek.
Hı hı. Çok bok.
SMG. Abi adamlar onunla bize 2 metreden vuruyor. Biz nasıl bir eğime sahipler acaba? Adamlar profesyonel oyuncuyu mu kullanıyor?
<laughs> Aa, kelleyi kaçırdım. Hop. Hadi dostum.
Solda bir şey var.
Hadi.
Bak solda hissettiğim bir şey var.
Of güzel.
Bak solda bir şey var. Ama vuramıyorum.
Ova. Şimdi başka sağda bir şey yok.
Allah.
Nerede?
Kim vuruyor? Nereden vuruyor? Halil az.
Önünde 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 önünde. Helal. İyi temizledik ama yine sessiz yapamadık. Yine camışlığımızı konuşturduk.
Kendi adına konuş.
<laughs>
Halil.
Evet.
Ben niye sizde kalmaya gelmedim?
<laughs> Gelseydin.
Keşke. Saat kaç?
Neyse koy göte devam et.
Bir şey diyeceğim, saat kaç?
1,5. Gel gel.
Abi. Abi çok kötü bir durum. Ben yine yerdeyim Halil.
<laughs> Arkadaşlar açıklamasını yapayım.
Abi.
Çağrı'ya birkaç gündür misafir geliyor ve Çağrı bildiğin yerde yatıyor. Halıya seriliyor, öyle yatıyor. <laughs>
Abi ben yarın sendeyim.
Gel gel, cephane var la. Lan gel cephane alamıyorum.
Ben yarın sendeyim. Yarın Nazlı'nın yuvasına sıkıştıracağım beni.
Topla.
Onun <laughs>
Ne oldu lan?
The room was a mess. The Krauts had gutted it.
O da alt üst olmuştu. Almanlar tamamen boşaltmıştı.
All the papers were taken or burnt.
Tüm kağıtlar alınmış,
Abi döner.
There had to be something here that could help.
yıkılmıştı. Burada yardımcı olacak hiçbir şey, ha bir şey olmalıydı.
Yok. Halil ben niye sen kalmayayım? <laughs> Ne arıyorsun lan gerizekalı?
Bir tane ipucu.
It's an old trick, but a good one.
Bu eski ama iyi bir numara.
Halil bir şey diyeceğim.
Telefon numarası buldu. Dur çaktırma.
Halil bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir sniper'cının bu kadar zeki olacağına inanmıyorum.
Bingo.
Kurtular.
This had to be Wolf's escape plan.
Bu Wolf'un kaçış planı olmalıydı.
But before I could keep my date with that
Fakat bu
Oğlum adam bir
maniac,
manyakla yüzleşmeden önce
dakika.
I needed to stop the V2 launch.
V2 fırlatışını durdurmalıydım.
Üstünü karalaması ne alaka?
There was nothing here to help me with that.
Bana bununla bir yardım edecek hiçbir şey yoktu.
My only chance now was the
Tek şansım meydanın
Ben varım lan.
ministry building across the square.
karşısındaki bakanlık binasıydı.
Yeah.
Evet.
Geçene bakanlık binasındayız.
Kanka hiç Kurtlar Vadisi'nde görmedim mi la o sahneyi?
Hangi saniye?
Bak bir yazı yazdığın zaman bir kağıdı altında iz çıkarır. Kağıdı karaladığın zaman o iz çıkar. Allah!
Abi çıkma. Abi çıkma.
<laughs> Böğrümüzden vurdular bizi kardeşim.
Boy.
<laughs> <laughs>
Halil bizim elemanlar toplandı abi.
Bak şimdi analarını ağlatacağım onu.
Ben gelmiyorum.
Hayırdır lan siz? He?
Ben gelmiyorum.
Hayırdır lan? Çık dışarı çık pezevenk çık. Çıkmıyorlar lan dışarı. Çık lan çık. He? Hayırdır?
Abi Halil'i salacaksın bu durumlarda. Çok işlevseldir kendisi.
Kimsiniz oğlum lan? Hangi adam? Hala biri vuruyor lan Çağrı'yı.
Elveda. Aloha.
Sniper mıydı o? Ha, iyi.
Bir dakika, bir dakika, içimde kaldı. Bu kodumun oyunda.
<laughs> Bu da böyle bir manyak.
Yeter.
<laughs> Pampa. Ah.
Ölüyorum. Hadi gidelim.
Hadi.
Tamam, bırakabilirsin. Bırakabilirsin.
Bak bak nazikçe bırakıyorum bak.
Bırakma. Ben de bunu alırım. Baba karı bulamadık.
Getir getir getir.
Karı bulamadım. Bir dakika, benim işim var. Yavrum vurma, bizim işimiz var şurada. Tünel altına bayılırım.
Lan oğlum adamlar var. Çıkışı tutmuş bunlar yine.
O tamam, sen adamlarla hallet, ben buradayım. Of, ateş atacağım seni yavrum. Yanarak çıkışacağız.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Nasıl atılıyor lan bu?
Adam gitmiş Nazi'ye sarkıyor. Adam mı bulamadın dünyada?
Baba bir şey of ne fırı.
Bırak kadını geçtim, adam mı bulamadın diyor.
Oh.
Nerede lan?
Halil aşağı gelme. 18 yaş artı.
Aa sen misin lan 2 saattir aç? Aa orada adam dolu lan. Vallahi kütletirim.
Hallet, ben geleceğim.
Hallediyorum dostum.
Halil aşağı bak.
Abi şu sniper neredesin lan sen?
Halil.
He.
Oh.
Adam tavanlara bakıyor. Uçak mı lan o?
Aşağı gel.
He?
Aşağı gelmen lazım.
Dostum. Fena çatışıyorum. Birazdan düşerim gelirsin yardıma. Taş mı attım lan ben?
Oh.
Ah. Allah el bombası Şakirler. Abi gitti dibimde. Aa o başkaymış.
Naziler de güzel oluyor.
Ne yaptın lan? Düğün ne zaman? <laughs> Gel lan gel artık. Oyuncu beklene yazısı çıkarmasın.
Oğlum bir şey diyeceğim. Belki patlamadım. Niye çağırıyorsun?
Lan gel şuraya.
Abi yarıda mı? Bir dakika, pantolon fermuarı aç. Allah yere düşeceğim. Oh.
Gel lan şuraya.
Nerede lan bu? Kanka pantolon.
<laughs> Gerizekalı.
Oha. Kemer bir dakika. Abi dur.
<laughs> Gerizekalı.
Ih.
Adamı gitti komutana da dayadı vardı.
<laughs> Çaktırmasana. Hayır yani belki komutan fantazim var. Sana ne? Sana ne?
Adamın üniforma fantezisi var. Üniforma yaklaşmayınız.
Biz niye buradayız? Görev ne?
Vallahi bilmiyorum. Görev ne? Yukarı çıkmak galiba. İlerle diyor oyun. Yani ilerlememiz lazım. Yukarıya devam mı? Evet.
Buradan olduğuna emin misin?
Gel gel yukarı.
Ya buradan değilse?
Buradan olduğuna yüksek ihtimal bırakmaktayım. Benim bıraktığım şeyleri takip et.
Bırakmakta. Abi geçen inanan o adam kanalını kapatıyorum.
Gel lan buraya. Ha yukarıda mı? Zannetmiyorum dostum. Gel buraya.
Allah kahretsin ya. Ya yeter ya. Hayvan gibi oyun oynuyorsunuz.
<laughs> Lan gir.
Allah bug'a girdik.
Aha yok artık, kağıt yanıyor, biz yakaladık.
Tabi 2-3 üstüne basman lazımdı zaten.
The map showed all the possible launch sites around Berlin.
Harita Berlin çevresinde olası fırlatma istasyonlarını gösteriyor.
Only one was still operational and in Russian-occupied territory.
Tam da şeyini bulduk ha. Binlerce belgenin içinden. Yalnızca bir tanesi hala kullanıyordu.
That had to be the place.
Burası olmalıydı. Evet. Oy. Çağrı dostum, hallet onu. Hiç elimi kaldırmayacağım bile. Bir sniper varmış, bize artistlik yapıyormuş.
Yeah.
Niye? İlla biz mi indirek ya? Nerede lan o?
Arıyorum.
Hayırdır lan sen buraya gel buraya.
Baba bir ateş etse de gör.
Öldürdüm.
Tamam görmesen.
Niye ağır gösterim yapmadı ya? Boşa mı gitti?
Ah. Baba ben hala Alman Nazilerdeyim.
Gel. Oha bir dolu cephane lan.
Of bir kıçıma sıktı.
Topla baba. Lan buna da mermi alayım dur. Oh! Yokmuş buna mermi. Kim sıktı lan orada?
Nereden sıkıyor ya?
Hadi dostum bir daha sık. Çağrı tarasana lan, yem ol ben vurayım.
Soldan mısın? Tamam zevk.
Aha. Aha da gördüm.
Abi,
Ciğerim yok. Neyse yerini biliyorum, indiririm. Ciğer toplarsın.
benim az işim oldu. Benim az işim var, sen takıl.
Sen git cephaneye daya. Oo! Böyle elense çekerler. Dostum. 215 metre. Abi göster ağır çekimde ya.
Ne olur yani göstersin, ölür müsün?
Aa, ateş ediyor bir tane daha. Vay oç. İki tane sıkıyor. Aa, aşağı düştüm.
Ya ben bu çocuğa diyorum örümcek adamlık yapma diye. Abi çocuk işte, anlatamıyorsun ki.
İkinci Dünya Savaşı'nda bile çatıdan atladım ya. Daha bir şey demiyorum.
Çocuk hep böyle biliyor musunuz? Battlefield'da da böyle. Sen sniper'cıları hallet ben... Allah!
Nerede şimdi o Şakir? Burada değil miydi lan? Oğlum neredeydi lan o?
Tamam.
Neyse ben devam edeyim.
Baba sıkıyor yani. Sıkıyor. Allah götüme girdi. Ayı. Çağrı.
Ne haber?
Kardeşim. Amık lan senin.
Ölürsem küfür ederim. Allah ölüyorum. Aa! Ölmedim.
Nerede lan? Aha.
Hayattayım.
Oo. Yeter lan. Yeter. Şakir'e bak. Aa, parlattın dostum, olmaz böyle. Öldü mü lan acaba? Ölmemiş, şimdi öldü. Ha şöyle kütenzi ya. Başka? Çık lan ortaya. Çık. What? Adamlar...
Evet.
Hayvanlığımı böldü adam ya. Böyle bir şey yok ya. Tarıyordum ben de güzel. Çık lan ortaya. Çıkmıyor. Aha.
Abi bak. Hayvanla genelde ben yaparım.
Oğlum çifte sıkıyorlar, dur.
Çatıdan atlasam mı?
Aha gördüm birini.
Allah. Halil 50 kişi sıkıyor.
Baba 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 baba. Hop.
Halil aşağı. <laughs>
Sen bana az önce ne demiştin?
Baba hep şey kafama terlik atıldı.
Örümcek adam olma dememiş miydin? <laughs>
Baba ben Batman'i tercih ettim.
E ama uçamadın dostum.
Yarasa mobil gelmedi kanka, benzini bitmiş.
Yarasa mobil ne lan? Batmobile o hayvan.
Biz yarasa mobil diyoruz Türkçesi.
Ok.
Türkçesini de söyleyebilir. Hep gazi bibe.
<laughs> Kas bir be. Abi ölmüyor bu adam. Sniper geri sek. Abi adam kararlılıkla yürümeye devam etti. Böyle bir şey yok ya. Hala sıkıyor.
Abi kafanı çıkart.
Abi nasıl bir insansın sen? Yemediği mermi kalmadı. Adam yürüdü, döndü, sıktı ya lan.
İşte arada oluyor öyle şeyler. Ben bu harita ben nereye hatırlattı biliyor musun? Dün Battlefield'da kapıştığımız sokaklar.
Ah sokaklar yok mu?
Ah. Çıksana örümceklik adam yapacağım. Çıksana hani.
Örümceklik adam yapma. Abi göster kendini hadi.
Allah.
Hangi can dostum? Ah oha! Çağrı!
Baba vinçten sıkıyor.
Oha! Evet ya düştü lan aşağı. Za!
Baba ne yuvarlandı aşağı lan.
Hangi hayvan o öküz lan o? Hayırdır lan sen?
Nereden uçtu?
Öldü.
Hangi cam lan o?
Bir tane daha var.
O camı sökeceğim yerinden, nerede o? Yalnız adam vinçten sıkıyor.
Çık lan. Aha. Abi o vinçe nasıl çıktın değil mi bu çağda?
Oğlum.
Çocuk öleceğim mi hani? He öldü.
Oğlum adam ışınlandı oraya.
Tabii lan.
Teleport yaptı belki.
Buradan mı giriyorsa? He.
Ben burada yine aşağı yine uçayım.
Tabii sen uç. Ben geliyorum. Sıkıyorlar.
Ol.
Götüne yedi.
Çıksana. Çıksana ölüyor.
<laughs> Hayvan. Al işte.
Abi vurdu. Abi vurdu. Adam ne yaptı ne etti vurdu ya lan.
Lan hala yiyor.
Hala vuruyor.
Nerem?
Tam tepemizde.
Nerem? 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 Aa!
Şurada şurada şurada.
Kardeşim.
Kaldırdığım an sniper'ı dayayacağım onu.
Bizim tepemizde mi lan o?
Vurdum. Öldü mü bilmiyorum ama vurdum.
Oha. Hangi ayı lan o? Sık bir daha, sık bir daha sık.
Benim taraftaki öldü.
Al işte gördüm. Abi harbi Berlin'i sniper. Ah gördüm Çağrı. Karşı kulede beni kaldır önce de. Ölürsün ölürsün gitmesin.
Of.
Lan gittim neyle sıkıyor. Geri zekalı aldım onun beynini.
Ben de adam arıyor. Hani çıksa da vursam misal.
Şunu dolduralım baba. Abi harbi her yer sniper oluyor ya. Üstün sniper yeteneklerimizi kullanmalıyız.
Aşağıda.
Adamlar sıkınca anca vurabiliyoruz. Olmaz böyle. Çağrı yeteneğini konuştur. İşte bu yetenektir dostum.
Hangi? İşte o onun yeteneği.
O benim yeteneğim.
Hani o yüzden ben bir şey demiyorum.
Oba. Sıradaki.
Geçen de camdan cama maymunluk yapıyorum. Bak şimdi geleceğiz burada evrak bulacağız, yine Halil yapışacak. Ben biliyorum.
O benim evrağım dostum. <laughs>
Lanet olası pislik. Oyun bitti.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölüm görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.